Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda USTC Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktalarına, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedeflerine tek tek değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. USTC'de güncel fiyatımız 0.04366 seviyesinde ve saatlik bazda sert olarak geri çekilme hareketi hala devam etmekte. 4542 destek bölgesi altında yaptığımız kapanış sonrasında tepki yükselişleri geldi fakat kırılımı gerçekleştirip üzerinde bir tutunum sağlayamadık bu direnç bölgesinin. Sağlayamadığımız için de tekrar satış baskısına maruz kalarak aşağı yönlü hareketleri mevcutta gerçekleştiriyoruz. Alt Bollinger bandı sürekli yönünü aşağıya çevirmekte ve sürekli olarak da alt Bollinger bandını denemekteyiz. Saatlikte tepki alınması durumunda alt Bollinger bandından 4542 seviyesi tekrardan saatlikte direnç olacaktır arkadaşlar. Kırıp üzerinde bir tutunum sağlanması durumunda saatlikte orta Bollinger bandını takip edeceğiz. Orta Bollinger bandımız 4596 seviyesinde. Önemli burası. Eğer üzerine atabilirsek tekrardan bir yükseliş gelme potansiyeli var. Nereye kadar? 4832 seviyesine kadar. Ancak istediğimiz hareket gerçekleşmeyip 4542 seviyesine bir tepki alsak dahi kıramaz isek dostlar, altında kaldığımız sürece geri çekilmeler mevcut olacaktır. Nereye kadar? 0.4158 önemli destek bölgesine kadar. 4 saatlikte de aynı şekilde dostlarım alt Bollinger bandımız bizim geri çekilmedeki hedef seviyemiz. Şu an içinde alt Bollinger bandı 4268 seviyesinde. Kırması durumunda dostlarım, yani düşüşün devam etmesi durumunda 4152'ye kadar geri çekilme yaşanma potansiyeli var. Ancak 4 saatlikte şöyle de bir durum var. Şurada gördüğünüz gibi 4355 seviyesinin ara bir destek olduğunu görebiliyoruz. Bu ara destek bölgesinden daha öncesinde USTC tepki alıp güzel bir yükseliş yakalamış. Ancak bu sefer alabilecek mi? Bu mualla arkadaşlar. 4355'i takip edeceğiz. Kırar ise alt Bollinger bandı hedef zaten. Altında bir kapanış gerçekleşirse 4279'un 4 saatlik 4152 gelir. Burası önemli bir direnç. Geri çekilmede de önemli bir destek vazifesi görecek. Tepki alma olasılığı çok yüksek. Ancak bir kırılımla birlikte iki tane 4 saatlik mum kapanışı fiyatı 3100'lü seviyelere kadar geri çekme potansiyeli taşıyor. Onun dışında USTC için söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.